Herkese mutlu ve güzel günler diliyorum. Ee, sizlere bugün Seneca'nın Yaşamın Kısalığı Üzerine isimli eserini okuyacağım. Şöyle cep boy halinde çok güzel ve çok hoş bir kitap. Zaten oldukça ince. Ee, sayfa sayısı altmış dört. Gayet hoş bir kitap. Son birkaç sayfada, yani altmış dördüncü sayfadan sonra da bu yayın evine ait diğer kitapların bulunduğu bir liste var. Onunla birlikte de altmış altı sayfa ediyor toplam. Ee, şimdi sizlere bu kitaptan okuyacağım. Hedefim yaklaşık iki üç kısım okuyabilmek. Ee, şimdi ilk kısımdan başlıyorum. İnsanlığın çoğu, Paulinus, doğanın cimriliğinden yakınır. Çünkü bize ayrılan yaşam süresi çok kısadır. Ve bu süre çok hızlı geçiverir. O kadar ki az sayıda aykırı durum dışında yaşam bizleri tam yaşamaya hazır olduğumuz anda yüzüstü bırakır. Evrensel bir kötülük olarak gördükleri bu koşuldan yakınanlar yalnızca boş kalabalıklar ya da niteliksiz kitleler değildir. Aynı duyguyu, pardon, aynı duygu daha yetkin kişilerin de yakınmasına yol açar. Hekimlerin en büyüğünün ünlü özdeyişi de buradan gelmektedir. Yaşam kısa, sanat uzun. Aristo da bir filozofa hiç yakışmayan bir biçimde bundan yakınır ve insanlar çok büyük işler yapmak için doğmuşken neden hayvanlara onlardan beş on kat daha uzun ömür verdi diye doğadan hesap sorar. Aslında yaşam süremiz kısa değildir. Tersine biz onun çoğunu boşa harcarız. Yaşam yeterince uzundur ve tümü iyi kullanıldığında büyük işler başarabileceğimiz uzunlukta cömertçe verilmiştir. Ancak yaşam değerli bir amaç uğrunda harcanmadığında, gevşekçe ve özensizce çarçur edildiğinde sonunda ölüm abanır ve geçişini fark etmediğimiz yaşamın geçip gittiğini görürüz. O zaman durum şöyledir. Bize verilen yaşam kısa değildir. Tersine biz onu kısaltırız. Uzun bir yaşamdan yoksun değiliz. Tersine yaşamı boşa harcıyoruz. Tıpkı etkileyici ve soylu bir servetin zavallı bir yöneticinin ellerinde bir anda çarçur edilmesi gibi. Öte yandan servet, sorumlu bir koruyucuya emanet edildiğinde usul usul artmaya başlar. Yaşam süresi de tıpkı böyle. Onu ayrıntılı olarak tasarlayabilen kişiye çok geniş bir etkinlik alanı sunar.